Arkadaşlar şimdi benim paketlerimi açacağız. Sen beni, sen beni çek, beni çek, beni çek.
Ben açayım mı seninkini?
Sallama. Açıyorum arkadaşlar. Gelirse.
O şeyleri çıkart.
Evet. Geldi.
Geldi. Özge ilk önce özelleri göster.
Oo!
Göster lan. Göster. Hayır, koparma.
Ana.
Koparmadan göster.
Neyse. Bakın.
El Primo Mescit.
El Primo ve Damage. Bakın. Neyse devam, diğerlerine bakıyoruz.
Diğeri de aynıdır. Şununla.
Aa, elime geldi neyse. Bunu nereden açıyoruz? Bismillah.
Onu öyle açacağım. Benimkilerle aynı mı lan? Ya aynı. Hepsi aynı paketmiş.
Bunlar çıktı. Neyse şimdi buna bakıyoruz. Gel Gökçe beni çek.
Elini çekiyorum. Elini çekmem lazım.
Evet, özellere bakıyoruz ve
Benimkiyle aynı oluyor.
kartlara bakıyoruz.
Özge biraz aşağı doğru tutar mısın? Gözükmüyor. Ya niye aynı benimkilerle seninkiler?
Neyse benimkiler bunlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bunları kırk kırk diye koparacağız. Onları da sizinle çekeceğim.
Evet çekelim bakalım.
Şöyle ayağımla ayağımla çekmem lazım arkadaşlar. Çekilmiyor.
Aslında bunlarla oynanır ha. Aa, sekiz bit korku eviymiş kız.
Özge beni tutabilir misin? Ben sana lan bakacağım.
Sultan Kar falan. Sultan hiç ben görmemiştim bu arada. Neyse.
Süper nadir.
E M Z'nin güzel bir kostümü geldi.
Özge nadir bu.
Harbi ha bak.
Poco arkadaşlar. Bu hali ve bunun hali çıktı bana.
Süper süper nadir. Epic.
Holo kart. Bu da holo kart.
Mistik. Gizemli çıkmış kız.
Tamam.
Mistik kart.
Özge sen onları kopardıktan sonra beni çek.
Abi Penny'nin şey şu hani şu anda şey olan var ya, onun şeyi çıktı.
Kıyafeti.
Ha. Sütü falan var. Darli var şurada. Robotlar yan yana koymuş.
Ya lan şunu göster.
Mistik kart. Ya bir Türkçe bir İngilizce var neyse. Baka baka soktum neyse. Rico tavuk şimşek ne yapıyorsun?
Şimşek.
Götüne vurdum niye vuruyorsun?
Diko tavuk falan çıktı.
El Primo. Neyse.
Ve buz karakteri. Benimkileri ben açacağım, sen tut beni. Arkadaşlar Poco ve şeyi açıyorum. Özelleri ilk başta. Özge abla ben açamıyorum.
Gel ben yardım edeyim neyse.
Ha.
Açtı.
Diğer özelleri de açıyorum. Açtım.
Yardım edeyim.
Yok.
Şöyle. Edeyim ya.
Özge bu da nadir. Nadir şey yapıyorum.
Baksana gaz falan var Gökçe'de. Arkadaşlar kamera görmüyor mu?
İki tane aynı kişiden var.
Gaz ve Bibi.
Hı.
Sarıza. Neyse.
Arkadaşlar açılmıyor niyeyse.
This is not a Christmas. Ben bu kadar futbol kartı açmış birisi olarak. Sen hiç açamıyor musun?
Evet çünkü ben açmayı bilmiyorum.
Aa, bu da kampanyaya giren. Bak bunlar yeni basılmış, belli oluyor. Bu şey Godzilla kampanyasına giren bir tane var ya. Godzilla şeyini bittikten sonra kostüm olarak. Bak bu da aynı şeyinde.
Onlar nadir mi?
Süper nadir. Onlar iyi değil ama. Şey var, super rare var ya. Bak bu şey normal, basit.
Yemek yiyoruz mu şimdi?
Rare.
Yok.
Karpuz yiyor mu?
Yok.
Bakalım karpuz bozulmuş mu?
Tipsiz, tipsiz.
Renklensin gecelerim.
Biraz değişik.
Benimkiler nerede?
Ha, bunlar seninkiler. Baksana güzel çıktı.
Lan bunlar da varmış. Bu sende var.
Neyse, attı kız bildiğiniz.
Hmm, bende de var.
Neyse, hadi devam.
Ya. Yok. Oh sonunda ya. Şunları bari ben.
Baksana. Neyse. Tamam kız, ne yaptın?
Ya bu nasıl açılıyor ya?
Ya şöyle şuraları tutuyorsun. Ben de yapalım. Hızlı yapacaksın.
Hı hı.
Korkarak yapma. Hızlı yap. Bitti mi?
Aha.
Açıldı. Vay.
Arkadaşlar arkası böyle kartın.
Egdar var mı? Egdar.
Egdar bende var. Egdar. Penny'ymiş bu.
Egdar var mı?
Var.
Edgar. Darlıya bak.
Egdar. Egdar.
O doktor Egdar, ver şunu.
Egdar.
<laughs> Geberttim kartı. Şimdi bir şey diyeceğim.
Evimizin hali.
İnşallah bu kartlarda şey vardır. Kod vardır ki bu şeyler alabiliyoruz.
Ne vardır?
Baksana iki bin yirmi dörtte basmışlar. Biraz tipi değişik. Biraz orijinal. Ana bin yetmiş bir ne? Neyse, ay çorap şaka mı? Ne?
Hayır. Aa, en güçlüsünü vermişlerdir.
O sırada ben.
Gus var mı sende?
Gaz var. Gaz. Gaz. Gaz mı? Ha, gaz. Gaz işte o.
Gus.
Nerede? Ha, yok almış. Yok çıkmıştı. Yok çıkmamış herhalde. Ha bak çıkmıştı. Dur nerede? Ha bak bak.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunun neyi özel? Şimdi. Bak bu normal kart normal olarak. Şey baksana.
Bak.
Hadi çek. Bak. Ama burada daha fazla hata ve şey var.
Epic kart.
Kart şey herhalde buna enerji yıldırımı da ekleniyor. Baksana çünkü bak. Şöyle bir şey var. Bak bunda saldırısı yedi yüz altmış üç, bunda beş yüz yetmiş dört.
Hmm.
Bak bu da altı yüz yetmiş üç, bunda yedi yüz doksan yedi. Bunun kalbi niye osuruk rengi?
Özge abla. Kart değişik mi bunu?
Ne değişmek istiyorsun?
Hmm.
Olur vallahi.
Şu.
Ya o bir kere alma bir kere.
Bu mu?
Hangisini değişeceksin? Ha onunla ne vereceğim?
Onlar şu ikisini.
Olur.
Bir de bu. Bir de seninkilerden bir tane ev vardı. Onu da istiyorum. Hayır, onun bu nadir hali.
Nadir hali yok bende onun.
Hayır vardı.
Ha, bunlar var. Senin verdiklerinle beraber.
Nasıl lan? O zaman ben mi aldım onu?
Yeni alalım mı?
Hayır.
This is not a Christmas. This is not a Christmas.
Sen de de üç olsun.
Aşağı oynamaya inip deyip de biraz bakkala mı gitsek?
Olur.
Harbi gidek mi?
Olur. Biraz daha Brawl Stars kart alırım. Alalım.
Ararım.
Alalım. Şunu da alayım mı? Bir tane daha Poco.
Al. Tamam bunları bir düzenle sen. Ben para alayım. Harbi lan gidiyoruz.
Gidelim.
Bakkala gidiş videosu.
Dedemden gizli bakkala.
Ay sus tamam.
Söylemeyeyim de dedem duymasın.
Kaç lira alacağız biz? yirmi yeter.
Ne?
Abartma yap. yirmi yeter.
Yetmez. Ne diyorsun lan?
Yeter lan zaten.
Ben bu sefer ama üç tane alacağım.
Oh my god. Çok olur.
Hayır.
This is not a Christmas.
Sen de şimdi üç tane nadir oldu değil mi?
Sen bunu bir tut kamerayı. Ben şu...
Dur.
Ya.
El Primo'yu hadi. Şunu alıyorum. Şu.
Tamam.
Alabiliyor muyum?
Al.
Ben de kaç tane nadir oldu? Dört. Sen de dur lan. Sen de bir tane o ev kaybolmuş sende. Onu baştan söyleyeyim. O zaman ben de dört tane oluyor.
Ay kayıp falan değil. O zaman tut şunu. Kamerayı bir tut.
Bayağı
Şimşek ne yapıyor?
kırk lira mı alsam?
Şimşek. kırk lira al.
kırk.
Bunlar Özge'nin arkadaşlar böyle.
Tamam koy şimdi gidiyoruz.
Konuyor. Ben yanıma alacağım onu.
Bayağı birikmiş ha. Şuraya bırakak gel. Ha bunda şeyi var.
Neyleri?
Ver onları. Ben hiç bizi çek. Boş bırak şeyi niye çeker?
Özge abla niye birleştirdin?
Bir şey olmaz.
Aynı olanlar var.
Tamam ne olacak?
O zaman
Hadi tamam çek ver. Gidiyoruz lan bildiğin. Değil mi? Aşağı iniyoruz. Beni niye yıkıyorsun? Lan paketleri unuttuk.
dede.
Abi Özge abla ağaç kımıldıyor şeyde. Soğuk dışarıda ne yapacaksın? Evde
Arkadaşlar bence hemen part ikiye gelin. Ya da gelmeyin ya. Bir dakika. Terliğimi geber.
Ben terlik giyeceğim.
Görünmüyor ki dolabın içi.
Terlikle oynayacağım ben.
Benim terlik ha oradaymış. Ay bu ıslak. İğrenç. Neyse. İyi, bu da ıslak değil mi? Neyse hadi gidelim. Aldım arkadaşlar, tabletle gidiyorum.
Ama şekerleri atmışlar yere.
Tabletle gidiyorum.
kırk lira olmuş.
kırk. Böyle bir şey yok ya.
Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik bu aşkın. Hadi gel şerefine içelim bu aşk.
Tamam geldi. Geldi gidiyor.
Bu aşkımın
Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Tabletim şeyi nasıl bu arada? Şurada. Etiketle etiketle. Disco baby. Neyse gidiyoruz vallahi.
Arkadaşlar dis disco dedi Özge.
Saçım bozulmuş lan. Disco. Star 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 iniyoruz hadi.
Disco bir, iki.
<laughs>
İnşallah bana kiti çıkar.
Kiti çıkarabilmen için efsanevi çıkartman lazım. O da imkansızın sıfır gösterdiği kadar.
Hadi koş.
Bu arada bayağı bir rüzgar varmış ha. Abi ne koşuyorsun? Bir koşma Gökçe.
Aa, bacağım.
Gidiyoruz lan harbi vallahi gidiyoruz.
Bacağım sakat, bacağım.
Bacağım sakat diye.
Bacağım.
Arkadaşlar şu anda bacağım sakat diye şey yapıyor.
Çünkü bacağım acıyor.
Çıktık arkadaşlar. Geldik.
Özge abla bir daha geldik desem bir... Roblox kart. Üç tane benim.
Onlar.
Yok, bunu içecek çocuk var da. Bir, iki yaşında nefesimizi içemiyor.
Seni Nereme koyayım? Şurama koyayım.
Yerine koymana gerek yok eskiden. Aldık kız harbiden aldık gidiyoruz ha. <laughs>
Beş tane aldık. Beş kutu.
Cebimde bol para vardı. Hepsini hala hissediyorum sanki.
Özge'de dört kutu oluyor. Bende beş kutu oluyor.
Hı hı. Ya niye?
O zaman üçünü ben istiyorum. Onu baştan söyleyeyim.
Tamam aşağıda açalım mı?
Olur.
Bu kadar Brawl Stars paketini aşağıda açalım bence de arkadaşlar.
Şurada.
Kenara oturmaya gidiyoruz şimdi.
Arka, arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ne çıkaracağım Allah aklım almıyor ha. Şuraya bir oturalım hadi.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Özge'nin olanları Özge kendi eline alsın. Benim olanları ben kendi elime alayım.
Ya bir dur bir dur ben istediğimi seçeceğim. Koy ortaya. Hey, üçü de senin çünkü. Şunu istiyorum. Bir de bunu istiyorum tamam.
Bu üçü de benim.
Aç şimdi.
Hayır sen aç.
İyi beni çek o zaman. Dur.